Merhaba arkadaşlar, Part 12'ye hoş geldiniz. Şimdi aslında ben bu videonun, yani daha doğrusu bu partın için çok heyecanlıyım. Çünkü bayağı ben bir şey yaptım. Bayağı bir değişiklik yaptım. Bunu video içerisinde yapmak istemedim bu değişiklikleri. Çünkü çok uzun sürecekti. Ve sizin canınız sıkılacaktı bu uzun süreçten. Keza ben de bu videoyu çekerken saat şu an 1'e geliyor neredeyse diyebiliriz. Sanırım bir 8'den beri uğraşıyorum. Çünkü benim de içinde hakim olmadığım şeyler vardı. Birazcık da üçüncü parti bir komponentler beni yordu. Yani az kalsın kendim oturup elle yazacaktım o komponenti. Ama sonunda tamamladım. Şimdi sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Ardından da neler yaptığımı, nasıl yaptığımı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi artık arkadaşlar şu şekilde tıkladığımızda bir animasyonla beraber film arama ekranımız geliyor ve kendisini bu şekilde arayabiliyoruz. Kendisini bu şekilde görüntüleyebiliyoruz filmleri. Atıyorum X filmine tıklayıp bu şekilde şey yapabiliyoruz. Bu arada filmlerin trailerının ya da teaser'ının thumbnail'ları da var artık arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi artık thumbnail'ları da getiriyoruz. Yeni tıkladıktan sonra tekrardan bura kapanabiliyor. Yani burada bir animasyon söz konusu arkadaşlar. Böyle bir şey yaptım. Ve gece gündüz şeyine uygun olarak da, temasına uygun olarak da faaliyet gösteriyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bunu yaptım. Normalde bu videoda bunu anlatacağım. Nasıl yaptığımı anlatacağım. Yani basit gibi görünebilir ama yaparken birçok şey sıkıntı yaşattırdı bana. Özellikle de buradaki yer alan autocomplete text input'u. React Native'de yaklaşık herhalde 3-4 tane adam akıllı var. Ama en çok işimize yarayacak olan buydu bizim. Çünkü diğerleri daha farklı kullanım çeşitleri var. Mesela Select Options mantığıyla çalışan tipler de var. İçindeki suggestion resultlarını ayarlayabileceğiniz bir tek bu vardı. Biraz öyle bir araştırma sürecine girdim. Size de hatta bunu göstermiştim. Bunu kullanacağız falan demiştim. Sanırım 10. part mı, 9. partta mı, 10. partta mı ne kullanacağımızı söylemiştim. Yalnız bunun birazdan sıkıntısını da anlatacağım. Eğer siz ayrı bir projede kullanacaksanız bilginiz olsun diye. Şimdi öncelikle Efendim, bizim bir tane ekleme yapmamız gerekiyor. O da şu. Klavye açıldığında buradaki bizim navigation barlarımız yukarı kalkıyordu arkadaşlar. Ben araştırdım, baktım. Onun için şurada keyboard hides tab barını true yapmanız gerekiyormuş ki üste kalkmasın. Padding avoid vardı galiba Flutter'da da. Orada da onu herhalde true'ya çekince oluyordu. Aynı mevzu orada da vardı yani. Öteki türlü o da kalkıyordu ve overflow falan oluyordu. Bazı şeylerde taşmalar oluyordu. View'lerde falan, widget'larda. Şimdi bu kısmı yapmak için arkadaşlar ilk başta komponenti buradan npm install deyip eklemeniz gerekiyor. Kullanımından bahsedeceğim. Ama şöyle bir mantıkta çalışıyor. Genelde bu tarz şeyler hep aynı mantıkta çalışır zaten. Default value veriyorsunuz. Ardından datalarınızı veriyorsunuz ve on change text'te yapabileceklerinizi veriyorsunuz. Bir de render item deyip sonuçları nasıl görüntüleyeceksiniz? Yani suggestion result'ların render edilme şekillerini veriyorsunuz. Bunun dışında bir sürü özelliği var. Altta vermişti bunu. Yani bunları da kullanabiliyorsunuz. Ben biraz orada da birazcık bocaladım. Çünkü ismine hitap etmediği halde kullanılan şeyler vardı. Prop'lar vardı içeride. Sanırım düzeltme de yapmamışlar. Yani bakmıyorlar artık komponente diye düşünüyorum. Şanslıyız ki Expo'da sıkıntısız çalıştı. Çünkü JavaScript temelli bir komponentmiş sanırım. Ondan mütevellit sıkıntı yaşamadım o kadar fazla. Şimdi asıl konumuza gelelim. Search data diye ben bir şey yazdım arkadaşlar. Normalde daha önceden ben bunu Flutter ve Ionic tarafında da anlatmıştım. Filmleri search etmek için arkadaşlar aynı parametrenin sonunda query parametresiyle arattığınız bir de şeyi var. Bu şekilde gidiyorsunuz. Ardından bir tane query parametresi yazıyorsunuz. O size yine result'ları veriyor aynı formatta. Burada yazdığım şey aynı. Eklediğim ekstra bir şeyi söyleyeyim. Video serilerinde unuttuğum ama eklerseniz sizin için de faydalı olacağını düşündüğüm. Bazı poster path'ler arkadaşlar null geliyor. Yani URL koymamışlar içine. Ben bu gibi durumlar için size de tavsiye ederim. Şöyle bir tane şey bulmuştum internette. No cover resmi bulmuştum. Bunu kullanıyorum. Hani aslında bu riskli. Siz bunu yapmayın. Mümkünse burada assetlerin içine atıp kullanın. Çünkü ileride bir yerde bu link kalkarsa, erişilemezse ben de sıkıntı yaşarım aslında. Ama şimdilik bir önemi olmadığı için şuradan erişim izni verdim ben. Bunu biz poster path'in olduğu yer 3 tane yer var. Home'da mesela 3 tane yer var. Şu şekilde aratabilirsiniz. Hatta ben size direkt buradan göstereyim.
Birincisi burası, ikincisi burası, üçüncüsü burası. Neden bu kadar bunlar ışın kılıcı gibi uzun oldu derseniz de Component did mount'ta popüler ve recent'leri çekiyoruz. En üstteki şu da bizim artık yeni search datamız. Tabii ben ayrı bir videoda bunları da toparlayacağım. Yani bir blok pattern mantığıyla gelecek. Yani burada durması hoş bir şey değil. Kodun da okunurluğunu kaybediyor. Solid mantığına da aykırı zaten. Bir de View All kısmında var arkadaşlar. Filmleri gene çektirirken orada da aynı muhabbeti yazdım. Hani ben zaten bilginiz olsun, şu an açmadım. Private'da bir tane arkadaş YouTube'da yazmış. Yorum döndüm ama görmeyen arkadaşlar olmuş olabilir. Commitleri ben part part atıyorum. Private'da şu an. Seri bitince emin olun bütün commitlere bakabileceksiniz. Her attığım commit'e bu part 11'in commit'i, part 12'in commit'i. Bazen ben ileride gittiğim için şu an seriye göre atmıyorum. Hani değişiklik olacak kuvvetle muhtemel ve kafanızın karışmasını istemediğim için. Ama bitiminde tabii ki de GitHub linklerine erişebileceksiniz. Şimdi search datamızda ne yapıyoruz? Aynı işlemleri yapıyoruz. Ben birkaç tane state'e daha ihtiyaç duydum. Sebebini anlatacağım. Birincisi şunlar aslında. Bu 5 tane state'e ihtiyaç duydum. Bunların ilk ikisi autocomplete ile alakalı. Diğer üçü de animasyonla ilgili eventler. Bunları nasıl kullanıyorum? Örnek veriyorum. Mesela query'nin ilk başta, yani benim bir suggestion'ım olmadığı için henüz hali hazırda buraya geliyorum. Gerçi onun için animasyonu da anlatmam lazım size. Şöyle yapalım. Şunları açayım. Size onları anlatayım ilk önce. Şu query'yi anlatacağım. Merak etmeyin. Animasyon şöyle yapılıyor arkadaşlar. Şeyin Animated diye bir kütüphanesi var. Expo'nun. Yani React Native'in daha doğrusu, özür dilerim. React Native'in Animated diye bir şeyi var. Animasyonlarınızı böyle belirliyorsunuz. Ben de fade anim diye bir tane şey belirledim. Parametre belirledim. Bunun ilk değerinde ben 40 yaptım arkadaşlar. Sebebi de şu aslında. Bunu şöyle bir mantıkla anlatabilirim. Mesela benim burada Şurada movie catch diye yazıyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Şurada da benim 40'a 40'lık bir tane butonum var aslında. Gizli bir butonum var arkadaşlar. Bunun içerisinde de search ikonum var. Şimdi ilk değerini 40 yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar animasyonla ben bunu burada büyütüyorum. Sonra bu bir daha küçülüyor. Aslında burada sürekli bir git gel mevzusu var. Bunu ben nasıl yapıyorum? Animasyon başladığı anda bu movie catch'i kaldırıyorum. Artık diyorum render etme. Çünkü buranın gitmesi lazım ki güzel bir görüntü oluşsun. Ardından da buradaki o magnify ikonunu arkadaşlar close ikonuna çeviriyorum. O da bir animasyon değişikliği oluyor orada da. Bu state'e de o yüzden ihtiyaç duydum. Bu animasyon olurken burası kayboluyor. Buraya geliyor. Close ikonum da buraya geliyor. Bunun içerisinde de autocomplete'im var. O kısmı da göstereceğim şimdi hatta size. Peki ben ilk değeri verdikten sonra animasyonu nasıl sağlıyorum? Şunu şöyle aşağı alayım. Kendi sayfasından da bakabilirsiniz React Native'in. Birazdan gösteririm size de. Cihazın genişliğinden eksi 40 çıkartıyorum. Çünkü 20 burada, 20 burada bir boşluk var. Diyorum ki eğer fade anim'in değeri, aslında fade anim doğru bir kavram değil bu arada. Benim animasyon değerimin gerçekten o anki en maksimum seviyede olup olmadığını kontrolünü yaptırıyorum bu arada. Maksimum seviyede değil mi? Öyle mi değil mi? Eğer maksimum seviyede değilse demek ki ben maksimum seviyeye çekeceğim. Eğer maksimum seviyedeyse eski haline geri çekeceğim. İlk haline geri çekeceğim. Bu da ne demek? Açıyorum, kapatıyorum mevzusu aslında. Açıyorsam start'ın içerisinde bir void function yazdığınızda bu artık animasyon bittiğinde devreye giriyor aslında. Burada da diyorum ki açıyorsan close yap, animating'ini de false'a çek. Tam tersi durumda da kapatıyorsan tekrardan arama ikonuna çek kendisini. Query'm varsa, daha önceden bir arattığım bir şey varsa onları da sıfırlamak amaçlı buraya bunu yazıyorum. Aslında bu kadar basit. Peki burada da bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Peki bunu nasıl tetiklettiriyorum? Yani bu butona tıkladığımda animasyonu çalıştıran yer neresi? Burası. Bunu neden peki içeri yazmadım da dışarı yazdım? Çünkü bu dinamik bir yapı olduğu için kendisinin ayrı bir yerde olması gerekiyordu. Burada da şöyle bir şey yapıyorum.
Animated.view diye bir yapısı var kendi içerisinde. Butonum da burada aslında benim. Şu custom style aslında fade anim her değerini güncellediğinde width'ini güncelliyor içeride. Bunu çok basit bir şekilde şöyle anlatabilirim. Bakın, benim rectangle diye bir stilim var. Buraya geldim. Background color'ına red dedim. Bunu sadece göstermek amaçlı yapıyorum. Bakın, tıkladığımda aslında bakın aradaki width artıyor. Kapattığımda yine aynı şekilde kapanıyor. Şuraya tekrar geri geliyorum. Bu rectangle'ım var. Custom stilimi de alıyor. Bu da benim aslında o 40'a 40'lık butonum arkadaşlar. Yani buradaki magnify. Bakın, burada ikonunu buradan alıyor. State'inden alıyor kendisi. Ve tıkladığımda da handle select'i, yani benim animasyon işlemimi yapan şeyi çalıştırıyor. Buraya kadar da bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Şimdi işin birazcık daha çetrefilli bir kısmını anlatacağım. Peki bu handle rectangle'ı nerede çağırıyorum? Render'e geldim. Buraları biliyorsunuz zaten. Şurada ben bu olayı çağırıyorum arkadaşlar. Yani Movie Catch'in header'ının olduğu yer burası. Header'ın içerisinde çağırıyorum burada. Ve flex wrap'ını da wrap diyorum ki fazla yer kaplamasın diye kendi içerisinde resize oluyor. Şimdi burası çetrefilli olan kısmı. Header'ın dışında da şurada arkadaşlar ben şeyi yazdım. Zaten beni de en çok yoran kısım burası oldu açıkçası. Autocomplete input'umu yazdım. Neden bunu bu ikonun yanına almadım? Şimdi videonun altına böyle yorumlar gelebilir. Bunun temel sebebi şu arkadaşlar. Bunu yazarken bu autocomplete'i şöyle bir mantıkla yazmışlar. Klasik React Native'in text input'unun yanında bunu ortak bir view'e almışlar. View içerisinde de bir tane flat list yazmışlar. Hal böyleyken arkadaşlar, bizim bir de kendi yapımızın içerisinde bir scroll view var ya arkadaşlar. Bir de burada bizim bir scroll view'imiz var. Ben sonuçları arattıktan sonra flat list'in içindeki sonuçlar scroll olmuyordu arkadaşlar. Nested bir yapı olduğu için ben de farkındayım. Nested scrolling'i açabiliyorsunuz. Flat'in prop'unda da var. Scroll view'in prop'unda da var. Ama bu bunun çocuğu olduğundan dolayı yemiyor arkadaşlar. İnanın 2 saatimi buna harcadım. Her türlü çakallığı yaptım içeride tabiri caizse. İşe yaramadı. En son bunu dışarı alınca işe yaradı. Burada da şöyle bir kontrol yazıyorum. Peki dışarıda nasıl işe yaradı? Gene scroll'un içindesin diyebilirsiniz. Scroll'lara kontrol atadım arkadaşlar. Şöyle bir kontrol yazdım. Benim Header'dan sonra, yani bunun altında gelen ilk scroll'um var ya arkadaşlar. Buraya şöyle bir şey dedim. Dedim ki query eğer boşsa, yani bir arama falan yoksa o sırada sen scroll'unu açık tut. Varsa scroll etme. Mesela bunun en basit örneği. Şu an mesela bir değer atadım ben buna. Bakın mesela sayfa içerisinde şu an scroll olmuyor gördüğünüz gibi. Tabii ben şu an mouse'u biraz hardcore kullandığım için bakın şu an scroll olmuyor. Şu click event'ini yapmazsam. Ne zaman ki ben bunu kapatıyorum, scroll olmaya devam ediyor. Bunu aynı zamanda şuradaki horizontal olan scroll'uma da yazdım. Kendisi de şuradaydı hatırlarsanız. Aynı şey yazan. Bu şekilde yönetebildim kendisini. Şuradan kapatayım, kafamızı karıştırmasın. Ana konumuza odaklanalım. Peki burada nasıl yapıyorum? Dedim ya, animasyon bittikten sonra ve buradaki close butonu geldikten sonra ben anlıyorum ki artık benim animasyonum bitmiş, açılmış, değil mi arkadaşlar? Anca o zaman göster diyorum bu autocomplete'i. Onu yaparken de nasıl bir olay yazıyorum? Bu autofocus özelliğini açıyorum. Normalde false bu arada. Klavye açılmıyordu. Bunu true yapmanız gerekiyor. Burası da klasik. Suggestion'lar yani flat listler mapping mantığıyla çalıştığı için burada aslında flat list'in key extractor'ını kullanıyor kendisi. Buraya yazmanız gerekiyor key extractor'ını, bilginiz olsun. Yoksa uyarı alırsınız. Şunu ben yazmışım da niye böyle bırakmışım? O da fantastik olmuş. Neyse. Şöyle yazayım da sonuçları gösterirken de çeşitli şeyleri anlatacağım. Evet. Container stili arkadaşlar. Özellikle burayı absolute etmek zorunda kaldım. Ne alaka diyebilirsiniz. Kendisini absolute etmediğimde şey olarak scroll view'in sanki içinde kalıyormuş gibi scroll etmiyordu. Bunu burada öyle bir çakallık yapmak zorunda kaldım. Nedenini ben de anlayamadım. Büyük ihtimal flat list'in içerisindeki container'ın içerisinde bir container'ın içerisinde bir flat list var. Muhtemelen ondan dolayı. Burada da input'un kendisi de en üstte olsun ki karışmasınlar diye input'un kendisine bağlı çünkü flat list. Z indeksini burada 999 yaptım. En yüksekte olsun diye. Öteki türlü bunu yazmayınca da bu açılan pencere arkadaşlar bunun arkasında kalıyordu. Bilginiz olsun. Tabi 99 abartı 4 de yazabilirsiniz. List stilini de aynı şekilde ben yazdım. Tabi burası gereksiz şuradaki. Yani silebilirsiniz de aslında, bir şey olmaz, buradakini silince bir şey olmuyor diye aklımda kalmış. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ha pardon, ben tam tersi anlatıyormuşum. Pardon, şuradakini silince bir şey olmuyor diye hatırlıyorum. Aynı şekilde tamam. Tamam. Yani şuradaki aslında şuymuş. Dediğim gibi bunu silince arkaya atıyor kendisine. Şuradaki gereksiz. Ben karıştırıyormuşum. Kusuruma bakmayın. List stilde maksimum height'ini ben 300 verdim. 300 verdiğimde tam sığdı. Siz 500 de verebilirsiniz. Ben ekranı çok fazla kaplamasın istediğim için bunu şey yaptım. Bunu vermeyince ne oluyor arkadaşlar? Scroll etmiyor. Aşağıya kadar gidiyor bu açıkçası. UI olarak ben çok sağlıklı bulmadığım için sınırlandırıyorum genelde bu tarz şeyleri. Ardından on text change'imde de arkadaşlar her text değiştirdiğimde aslında burada search işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bunu siz böyle yapmayabilirsiniz. Aslında on change'in editing'inde de yapabilirsiniz. Bu birazcık şey mantığıyla çalışıyor çünkü. Klavyeden tuşa basar basmaz gelsin mantığıyla çalışıyor. İsterseniz burada işte done butonuyla tıkladığımda sonuçlar gelsin gibi şeyler de yazabilirsiniz. Render item'da peki ne yapıyorum arkadaşlar? Klasik olarak bir tane tıklanabilir bir gene şeyim var. Objem var. Yan yana koydum açıkçası. İmajı da burada 38'e 57 yaptım. Aslında 342'nin şeyi 9 kat aşağısı mı oluyor? 9 kat mı oluyor? Sanırsam 9 katı oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Muhtemelen yanlış hatırlıyorum ama oran olarak bunu hesapladım önceden. Burada kendi içerisinde stiller yazdım. Tıkladığımda da Movie Detail'a gene item'ı gönderiyorum. Bu sayede mesela burada tıkladığımda buradaki item'lar geliyor arkadaşlar. Tabi burada şöyle bir şey de yapabilirdik. Gene buradaki mesela close'u çalıştırabilirdik. Bu sayede gitmeden önce burayı kapatırdı. Bunu ben yazmadım tabi. Belki o an yanlış tıklayıp geri dönmek isteyebilir. Bakın mesela boş bir film varmış. İlginç. Diye burayı kapamadım. Ama tercih tamamen sizin arkadaşlar. Burayı da bu şekilde yazdım. Peki Movie Detail kısmında şu filmlerin thumbnail'ları nasıl geliyor?
Movie Detail'a gidelim arkadaşlar. Stack'te buldum bunu da sonradan. Ben bunu React, Ionic ve Flutter serilerinde yazmadım bu arada. Ben de yeni öğrendim. O zamanlar çok bir detay değil diye şey yapmadım ama bu hali çok daha hoşuma gitti açıkçası. Keşke onlara da yazsaydım. Orada da belki video serisinin altına dipnot olarak düşerim. Burayı nasıl toparladım arkadaşlar? Şurada trailer item'ımız vardı ya bizim. Mantık şöyle çalışıyormuş. Genelde bu API'de arkadaşlar YouTube videoları yüklüyorlar zaten. YouTube dışında bir kaynak yüklemiyorlar. Dolayısıyla YouTube'da da şöyle bir mantık varmış. Bu URL'den sonra videonun key'ini yazdıktan sonra işte high quality default ya da default şeklinde yazarsanız 4 tane formatı var bunun bildiğim kadarıyla. Ben high quality'yi tercih ettim gayet güzel durduğu için. Default biraz daha kötü duruyordu. Buradan thumbnail'i aldırıyorum arkadaşlar. Burada önceden şey yazıyordu hatırlarsanız. Backdrop path'in kendisi yazıyordu. Burada thumbnail'i tamamlamış oldum. Bu şekilde de videolarımızın da thumbnail'i geliyor oldu arkadaşlar. Aslında anlatacaklarım bu kadar. Umarım hızlı anlatmamışımdır. Biraz yorucu bir süreç, farkındayım. Beni de bayağı uğraştırdı. Video serisinin 13. 14. partından sonra ben artık şeyi yükleyeceğim arkadaşlar. Çünkü buraya kadar artık çok fazla bir şeyimiz kalmadı. Bir sonraki partta App Intro'yu ben göstereceğim. Aslında klasik olarak Async Storage'ın orada sayfa yönetimini görmüş olacağız. Ardından lokal notification'ları göreceğiz. Ufak tefek UI'da düzeltmeler yapacağız. Ve serimizi bitireceğiz. Bu arada ekstra bir şey söylemek istiyorum. YouTube'da 1000 abone olduk. Çok teşekkür ederim ilginiz alakanız için. Videoya olan beğenileriniz için arkadaşlar. Yani böyle şeyler görünce çok şevkleniyorum. Hoşuma gidiyor böyle insanların takip ediyor olması, hobi olarak bile merak ediyor olması hoşuma gidiyor. Doğru bir yolda olduğumu düşünmeme vesile oluyor. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Dediğim gibi bir sonraki partta application intro kısımlarını yapacağız. Hoşça kalın arkadaşlar.